Iron Man aramızdan ayrılalı neredeyse üç yıl oldu. Hatta üç yılı geçtik, Mayıs'ta dört yıl olacak. Açıkçası şimdiden o karakterlerin yokluğu hissediliyor Marvel evreninde. Gerçekten de şimdiden özlemeye başladık. Biliyorsunuz ki Iron Man Avengers Endgame'de kendini feda ederek harika bir şekilde ekranlara veda etti. Zamanında Avengers Endgame ve Infinity War'da düşmanımız Thanos'tu. Şimdi de gelecek olan Avengers filmlerinin düşmanı Kang olacak. Peki şimdi sizlere daha Kang karşımıza bile çıkmadan Iron Man'i öldürdüğünü söylesem ne dersiniz? Muhtemelen bir durup şaşırırsınız. Ama doğru arkadaşlar, muhtemelen Kang Iron Man'i şimdiden öldürdü bile. İsterseniz sizi daha fazla meraklandırmayayım, detaylara hızlıca geçelim. Canlar, yakın zamanda Loki dizisinden bir artbook yayınlandı. Bu artbook olayını Marvel her diziye, her filme yapıyor genelde. Birçok projesinde var bu durum. Artbook ne demek diye soracak olursanız, Marvel'ın film ve dizilerinin konsept tasarımlarını içerdiği bazı görselleri barındıran bir kitap diyeyim. Loki'nin kitabının içerisinde zamanda sabit kalabilen kişi, yani Kang varyantının olduğu bir çizim var. Hani şu final bölümünde bulunan son sahnede Loki ve Sylvie'nin geldiği bir yer vardı ya, Kang varyantı da orada masasında oturuyordu. İşte o odanın bulunduğu bir konsept çizimi var. Çizimi iyice incelediğimiz zaman sol tarafta rafların bulunduğunu görebilirsiniz. Orada bir sürü karakterin kaskı var. Muhtemelen Kang onları hatıra olarak saklıyor. Ve baktığımız zaman özellikle bir tane kask ilgimizi çekiyor. Elbette ki o da Iron Man'in kaskı. Iron Man'in kaskı baya baya bu odada sol tarafta bulunmakta. Bu zaten çok güzel bir gönderme ve çok etkileyici bir gönderme aslında. Çünkü Kang'in çizgi romanlarda böyle bir rafı bulunmakta arkadaşlar. Yine birçok karakterden aldığı kaskları vesaire vesaire gibi şeyleri Kang saklıyor. Saklamasının sebebi onları öldürmüş olması bu arada. Kang öldürdüğü karakterin her birinden bir hatıra saklamayı seviyor. Ve bu çizimde de sol tarafta da Iron Man'in kaskını görüyoruz. Bu da benim kafama acaba Kang diğer evrenlerde Iron Man'i öldürdü mü sorusunu getirdi. Ama bana soracak olursanız aslında iki ihtimal var. Ya Kang Iron Man'i öldürdü, öldürdüğü için de onun kaskını oraya koydu ki bu çok yüksek bir ihtimal, ya da başka bir ihtimal daha olabilir. Öncelikle öldürdüğü ihtimal üzerine gideceğiz ve neden öldürdüğünden bahsedeceğiz. Kang'in Iron Man'i diğer evrenlerde öldürmesi için tek bir sebep olabilir. O da zaman makinesi. Avengers Endgame'de Iron Man'in zaman makinesini, pardon daha doğrusu zamanda geriye gidebilmeyi bulduğunu görmüştük. Kuantum aleminin sınırlarını Iron Man keşfetmişti. Belki de Kang zamanla oynayabilmeyi Iron Man'dan öğrenmiştir. Ve şimdiki haline Iron Man sayesinde gelmiştir. Veya belki de Iron Man'in babası sağlamıştır bunu. Bir şekilde bu adamın zaman konusunu Stark'lardan elde ettiğini düşünüyorum. Bu sayede Iron Man'i öldürüp hem onun bilgilerini hem de teknolojilerini çalıp zamanın sonuna gitmiş olabilir. Bu yüzden de Iron Man'in kaskını burada barındırıyordur. Başka bir teori daha üreteceğim. Burada da Iron Man'i öldürmemiş, aslında Iron Man'le arkadaş olmuş olabilir Kang. Zamanında Kang ve Iron Man başka bir evrende arkadaştırlar. Beraber zaman ile uğraşırlar ve bir sürü sonuç elde ederler. Zamanın sonuna ikisi birden gidecekken bu yolda Iron Man ölür. Iron Man öldüğü için ve bunca zaman her şeyi beraber yaptıkları için Kang arkadaşının kaskını orada saklar. Açıkçası bu da olası.
Şimdi hazırsanız daha da uçacağım teorilerde. Belki de Iron Man ölmeden önce Kang'in varlığını anlayıp, yani kötü Kang'in varlığını anlayıp iyi bir Kang'le iletişim kurmuştur ve geri dönmek üzere ölmüştür. Avengers Secret Wars'ta bir Kang varyantı ile, yani iyi bir Kang varyantı ile bizim Iron Man'imizin geri döndüğünü ve iyi Kang varyantı ile Iron Man'in işbirliği yapıp kötü Kang'i yenebileceğini görebiliriz. O kadar çok Kang varyantı var ki belki de arasında iyi olanı da vardır. Ve o da belki de Iron Man'le işbirliği yapmıştır. Vallahi rafta duran bir kasktan nerelere geldik. Bunlar benim ürettiğim bazı teorilerdi. Yabancılardan da destek aldım. Ama yine de birçoğunuza mantıklı gelecek olsa da birçoğunuza mantıksız da gelecektir. Lakin ben yine de böyle bir video çekmek istedim. Ben Kang'in Iron Man'i öldürdüğünü düşünüyorum, onun arkadaş olduğundan ziyade. Ve bence Avengers Kang Dynasty filminin başlarında Kang'in bir sürü Avengers'ı öldürdüğü bir kesit izleyeceğiz. Yani umarım izleriz. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.